Ve bu anlamdaki bütün düşüncelerimin temelinde Özdemir Nutku'nun bakış açısı vardır.
Evet, evet kesinlikle. Bu aslında bizim öğrenci olarak bizlere de yansıdı, değil mi? Hepimiz tek bir işte yoğunlaşamıyoruz, odaklanamıyoruz.
Evet.
Pek çok şey yapmak istiyoruz. Aslında Rönesans insanı olmak galiba tabii ki onunla bir kıyaslama asla götüremeyiz ama galiba bize aşıladığı güzel şeylerden biri de bu oldu. Hep daha iyi bir versiyonumuzu oluşturmaya çalışıyoruz bizler de.
Çok doğru. Yani hiçbirimizin burada aslında Özdemir Hoca'nın da bize böyle bir söylemi olmadı. Hani Rönesans insanı olmaya çalışın. Hayır.
Evet.
Hayır. Sadece kendinizin farkına varın. Dış dünyaya karşı içinizdeki o enerjiyi, birikimi, gücü nasıl yararlı bir hale getireceğiniz kendiniz ve çevreniz için bu farkındalığı geliştirmek aslında olay. Çünkü ben hatırlıyorum bizim son sınıf yazarlık, dramatik yazarlık eğitimi Özdemir Hoca'nın odasında olurdu. Çok az kişi de kalıyorduk zaten 4'e kadar. Özdemir Hoca'nın odasında bir gün hoca işte Rönesans insanı tabiriyle bir yorum yaptığında ben tamam kafamda hemen ben de bunu olacağım. Ben aynısını yapacağım. Ve evet ben de birçok meslek grubunda, birçok demeyeyim abartmayayım ama en azından 3 meslek grubunda kendimi geliştirebilme şansını yakaladım ve beni tatmin eden bir noktada da bıraktım. Hani tiyatro hep devam ediyor ama farklı alanlarda ben de kendimi deneyimledim ve bu tiyatrodan öğrendiğim iletişim kurma becerisi, farkındalıklara biraz açmak, biraz daha yaratıcı ve estetik bakabilmek hayata noktasında diğer mesleklerimde ciddi yararlandım. Bir ben tabii Rönesans'ın R'si belki ama önemli olan Rönesans insanı olmanın çok ötesinde kendi hayat serüvenimizde, kendi yolculuğumuzda bizim, yani bizler 1-0 önde başladık diye düşünüyorum hayata, sağlığımız yerinde, o ya da bu şekilde bir şekilde iyi ailelere düştü çoğumuz. Eğitim en azından destekleyen bir aile oldu eğitim konusunda. Bunların hepsi bir araya gelmişken harcamamak, yani kıymet bilmek ve onları hayata yansıtmak. Sorumlu olduğumuzu düşünüyorum. Her bir insanın sorumluluğu var bu dünyaya, bu nefese.
Evet. Şimdi aslında biz aslında değerli hocamızı kaybetmedik tabii ki tüm bu söylediklerinizden sonra.
Tabii.
O sizinle, benimle ve aktarım içerisinde kaldığı yüzlerce, binlerce öğrencisiyle yaşamaya devam ediyor. O nedenle katılımcılarımıza bugün zihninizde evrildiği biçimiyle Özdemir Nutku'dan bahsedebilir misiniz acaba?
Kaç saatim var?
<chuckles> Değil mi?
Kaç saatim var? Yani Özdemir Hoca çok insan olarak o içindeki çocuğu öldürmemiş biridir.
Haklısınız.
Ben size şöyle bir anımı belki paylaşsam, hani bilmiyorum ne derece örtüşür beklentinizle. 1992, 90, özür dilerim, 89-90'dı zannediyorum. Kül Altındaki Kor adlı bir kolaj çalışmasında çalıştık hocayla. Reji asistanıydım kendisine. 9 tane Anton Çehov oyunundan uyarlanmış, kendi yazdığı bir kolaj çalışmasıydı. Ben hem reji asistanıydım hem de sahne amirliği görevinde de bulunuyordum. Bir gün beni odasına çağırdı prova öncesi. Çalışma listesini verdi. Hangi gün, hangi tarihte hangi prova yapılacak. İşte teknik prova vardır, ekip çalışması var. Bir sürü farklı bir detay vardır o hazırlık sürecinde. Bir yer vardı ki şöyleydi. İşte tarihler var. Genel prova, kostüm provası, ışık efekt provası, 12 Ocak özel prova. Korka korka. <laughs> Hocam dedim, ben özel provanın ne olduğunu bilmiyorum. Hani ben böyle bir şey hiç duymadım. Ne demek istediniz burada dedim. Şşş dedi bana. Şşş, kimseye çaktırma dedi. Ben şimdi bana bir sır verdi ya şimdi. Hocam ne ki dedim. Gün dedi sürpriz yapacağım hepinize.
<chuckles>
O gün okula geldik. Halbuki genelde pazar günü yoktu o saatlere prova koymazdı ama 12 Ocak'ta evet provamız oldu, sahneye çıktık. Bir anda sahneye çıktı. Işık odasına doğru döndü. Bugün aramızda olmayan çok sevgili arkadaşım Levent Gaydan'a döndü. Levent ver müziği dedi ve bir anda sahnede bangır bangır işte <laughs> müzik çalmaya başladı. İçeriden Hanife abla elinde kocaman bir tepsiyle bir doğum günü pastası getirdi. Hadi doğum günümü kutlayalım dedi. Şimdi tiyatroda son derece disiplinli, ahlaklı, prensipli çalışan hocamızın bu kadar çocuksu o neşesi, o bizimle beraber o doğum günü pastasını keserken kutlama heyecanı yani bambaşka bir yere götürüyor sizi. Hep kafanızda vardır ya bir üniversite hocası, işte şu tiyatro evet bizim mabet gibi gördüğümüz, son derece titizlendiğimiz bir alanımızdır. Disiplin şarttır, saygı şarttır. Ama oradaki o esneklik aslında hayat ne kadar zor, ne kadar disiplin, ne kadar zorunluluk da gerektiriyorsa uğraşlarımızda insan olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Yani o esleri vermek bizi bize hatırlatıyor. Ben çok şey söyleyebilirim.
Evet.
İnanın bana, beni bırakın ve günler sonra gelin buraya. Ben hala Özdemir Hoca'yı anlatıyor olabilirim. Çünkü ben çok etkilendim ve bana çok değişik geldi. Herkeste görmediğim özellikler olmasından kaynaklı ve çok etkilenip
Evet. O çocukluk gerçekten benim de aklımda son kalan en önemli karelerden bir tanesi.
Yani
İşte bizim de doktora dersimiz vardı ve artık son yılıydı okulda. O saatte biz de sürpriz doğum günü partisi yapmıştık ve ben ona bir atkı almıştım. O atkıyı görünce Hülya, Hülya bak Funda bana ne almış diye çocuksu bir sevinçle bağırması benim de gözümün önünden hiç gitmiyor. O gerçekten o çocuksu hali ve bizim ciddiye aldığımız şeyleri ciddiye almazdı. Çünkü onun ruhu, o çocuksuluk gerçekten çok değerliydi. Aman boş verin, bunu mu kafanıza takıyorsunuz derdi. Gerçekten hayatın içinde olmayı, sevdiğimiz işi yapmayı ve bir çocuk enerjisiyle, aslında çocuklar öyledir ya, yani bir şeye takılırlar, odaklanırlar ve dünya başka hiçbir şey umurlarında değildir. O an için o umurlarındadır. Ve gerçekten onun için aslında baktığımızda tiyatro onun bir yaşam biçimi olmasından öte aslında odaklandığı, sevdiği, yaratıcı bir dünyaydı onun için.
evet, insanın kendini bulduğu, kendini ifade edebileceği alanda üretimi bence ilk konu olsa gerek. Eğer bir de bilginiz, yani isteğiniz, keyfinizin olması, şevkinizin olması bir tarafa, doğru bilgilere doğru bir şekilde de ulaşabiliyorsanız, yani doğru bir şekilden kastım ön yargısız, ön yargılardan sıyrılarak.
Evet.
O çok önemli. Hani acaba benim dediğim doğru olabilir mi? Bir şey daha paylaşmak istiyorum hocamın zerafeti konusunda. Yaşı çok ileri olmasına rağmen o her dakika Hülya hocam olan aşkını dile getirirdi. Ben ona çok etkilenirdim açıkçası. Hani of, eşimi getirip yanına otursam da biraz feyz alsa demeden alamazdım kendimi. Bundan birkaç sene evvel o kornea nakli ameliyatında çok ısrarcı oldum, bunu kabul ediyorum. Hocam ne olur ben götüreyim sizi hastaneye. Çünkü o geçmişteki o yaşayamadığım anları, daha çok sebeplenebileceğime inandığım anları biraz kotarayım istiyordum açıkçası. Tabii şu da var, şimdi Özdemir Hoca okul yıllarımızda yani çok böyle yumuşak bir hoca değil de hani onun altını mutlak surette çizmemiz lazım. Çok disiplin, çok işini bilen ve hani göz koyduğu, tabii ki yani ben de onun yerinde olsam öyle düşünürdüm bu kafayla dediğim çok şey var. Ama tabii yaşı ilerledi, artık bizler mezun olduk, kızmıyor, etmiyor biliyoruz yani rahat konuşuyoruz falan.
O yumuşaklığı noktasında onunla çok paylaşımım oldu. Ameliyata gideceğiz, bana izin verdi sonunda. Tamam peki gel, ne gerek var falan, bu kadar büyütmeyin, alt tarafı bir ameliyat olacağım diye. Ben en azından dedim Hülya Hoca ile birlikte biraz sohbet ederiz dışarıda diye ben zorladım şansımı ve izin verdi. Hastaneye gittiğimizde, yani o ameliyata girmeden evvel hatırladığım bir cümlesi var ki bu bile başlı başına bence beni düşünmeye değer. Tabii ki orada alışılagelmiş bir durum var. Biri rahatsız, ameliyata gidecek, değer verdiğiniz bir insan o ruh halindeyken hocanın sedyeye uzanıp hadi ben bir astral yapıp geliyorum, bir astral seyahat yapıp geliyorum, rahat olun birazdan görüşürüz demesi, o kendi durumuyla o anki durumla ne kadar barışık olduğunu ve bir nevi espri, hani tiye alarak aslında hayatı yorumlaması çok başka. Bir de o arabaya binerken söylediği benim için çok kıymetliydi. Arabada ön koltuğa otururken kapıyı açtı ve bana Denizciğim müsaaden var mı? Yanına oturabilir miyim dedi. Ben burada böyle nefesim, yani ben hocam ne demek, yani ben eğileyim üstümden geçin diyecek kadar inanın kendimi çok çok utandım. Hani hocamın bana gösterdiği saygı, o insanlık, o mütevazilik, o zerafet, ben ben olduğum için değil, o herkes öyleydi. Bu bence çok önemli bir özellik insan olma noktasında.
Evet. Şimdi hemen ben sorulara geçmek istiyorum.
Tamam.
Sizin sormak istediğiniz Deniz Hanım'a bir şeyler var mı acaba? Şengül Hanım, bugün siz hiç konuşmadınız. Hemen size döneyim mi?
Ben dinlerken Deniz Hanım'dan valla Özdemir Hoca'yı yaşamış gibi oldum. O kadar güzel anlattı ki bazı söylediği kelimeleri not aldım, cümleleri. Beni de çok etkiledi. Yani hani tanımadığım, bilmediğim bir kişi ama sizlerden bunu duymak, öğrenmek, bilgilenmek gerçekten çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Şunu bir müsaadenizle ben de eklemek istiyorum. Özdemir Hoca'nın evet öğrencisi olmuş olmak, okulundan ondan eğitim almış olmak bence büyük bir ayrıcalık. Bugün bir Muhsin Ertuğrul'un öğrencisi olmak da müthiş bir şey olurdu galiba. Keza Haldun Taner'in. Özdemir Hoca da bu denli önemli, değerli Türk tiyatrosunun en önemli ve son zannediyorum neferiydi. Ama bence Özdemir Hoca'nın kitaplarını okuyan herkes onun öğrencisi. O herkese bir şekilde bunları iletmek için çabaladı. Çok fazla üretimi var ve biz sadece hani şanslı olan, önde olan, sınıfta olanlardık. Ama bugün ben biliyorum ki mesela Fundacığım senin de doktora tezin için gelmen ve bugün burada onu konuşma ihtiyacını duyarak bunu <laughs> paylaşman, hani temelinde tiyatro eğitimi yok bildiğim kadarıyla, yanlış bilmiyorum değil mi?
Filolojisi mezunuyum. Master'ım ve doktoram tiyatro üzerine.
Ay,
Yolun geçmiş Özdemir Hoca'ya <laughs> koridordan geçmiş ve bugün bizi sen topladın. Bunun için o senin gerçekten öğretmenin olmuş. Bir yerden girmişsin. Bence sen de çok şanslısın ve bizler işte o duyguları, o bizde bıraktığı etkileri ne kadar çok çevremize, çocuğumuza, ailemize, toplumumuza en doğru şekilde yansıtabilirsek bir nevi Özdemir Hocamıza olan borcumuzu ödeyebileceğiz. Bir kısmını belki.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Sibel Hanım buyurun.
Ben mi?
Evet, buyurun. Bir şey söylediniz sanki.
Yok yok, ben de kitaptan bir hani bir iki aklımda kalanları paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
İskoçya'ya gidiyorlar bir festivale. Şimdi o kitabı okuyorum. Ona özel butik bir otelde yer ayırtıyorlar. Bir gün kalıyor. Daha sonra yurt ayırıyorlar yurt öğrencilerine. Ben diyor, ben istemiyorum burada kalmak. İşte hani ne oldu diyorlar. Şey misiniz, rahatsız mı oldunuz, beğenmediniz mi? Yok hayır diyor, ben öğrencilerimle kalmak istiyorum diyor.
Evet.
Yani yurda taşınıyor, orada devam ettiriyor. Birebir yani onlarla istiyor yaşamak, hani o şeyi, disiplini vermek.
Evet.
Bir de şey diyor, benim mücadelem kendimle diyor, başkalarıyla değil diyor.
Evet.
O da çok güzel.
Evet.
Hani kimi böyle şey peşinde koşuyor, profesör olayım, öyle olayım, kariyer sahibi olayım. Onun sadece mücadelesi kendinle.
Evet, evet.
Ama çok çalışıyor. Gerçekten oradaki yazmaları araştırıyor. Avustralya'da, Viyana'da, hani bilmiyorum yanlış mı <laughs> şey yapıyorum.
Yo, hayır, hayır. Zaten kitapta da hepsi.
Hani belki hani şeyimden gitmiştir, hafızamdan. Hep araştırıyor, hep yazıyor ki o zamanlar mesela hani böyle teknoloji ileri değil, fotoğraf makinesiyle onları hani bilgiye, gerçek bilgiye ulaşmak için elinden geleni yapıyor. Yani vizyon sahibi biriymiş. Ben diyorum ki Atatürk gibi bir adammış yani. Hani cidden çalışmış. Hani böyle oturmamış.
Kesinlikle, kesinlikle olmayacaktır. Kendi alanında gerçekten çok büyük bir liderdi bence.
Ve arkadaşları da şey diyormuş yanında, sen nasıl profesörsün diyormuş, şu saçını sakalını kes falan diyorlarmış. Yani onlar da <laughs> değil mi? Hani sizin dediğiniz gibi.
Evet, evet. Gerçekten inanılmaz bir insandı. Peki Zuhal Hanım, siz bir şey söyleyecek misiniz? Buyurun.
Şeyi hissediyorum ya, yani şu an burada olabilmek hani çok çok bizim için tabii çok müthiş bir şey. Biz Funda sayesinde ve kitap sayesinde ve belki de tabii hepimizin de bu noktada içimizdeki tiyatro aşkı, yani sanat aşkıydı aslında. Yani siz konuştukça benim içimdeki daha da kabarıyor. Ben çocukken tiyatrocu olmak isteyen biriyken bizim dönemimizde tabii öyle o hemen olamadı ve mühendis oldum ama şunu biliyorum. Ben hayatımın bir döneminde tiyatro oynayacağım, öyle hissediyorum. Çünkü gerçekten hele ki sizler de böyle konuştukça, Özdemir Hoca gibi hocalar oldukça ve biz şu an hani inanın biz Funda sayesinde şu anda biz çok şey öğreniyoruz ve aslında donanıyoruz bir anlamda. Ve bir gün gelecek o donanımı siz nasıl şu anda Özdemir Hoca'nın öğrencileri olarak bunları ifade ediyorsunuz? Bizler de sizlerin öğrencileri olarak aslında bunları ifade ediyor olacağız. Ben öyle olacağını düşünüyorum bu anlamda. Ve bugün çok değerli ve çok önemli bir gün. Burada olmak dediğim gibi çok değerli. İyi ki geldiniz, iyi ki buradasınız bu anlamda. Tanıdık ve bundan sonra sizi daha da tanımaya devam edeceğiz. En azından kendi adıma söyleyeyim bu anlamda. Merakla takip ediyor olacağım. Buna çok teşekkürler. Burada olduğunuz için, burada olduğumuz için.
Çok teşekkür ederiz Zuhal Hanım. Nadire Hanım.
Çok ufak, <laughs> çok ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Aslında ne mutlu ki hayattayken değeri anlaşılmış bir insan. Genelde bunu hep sonrasında fark edip anıyoruz, ifade ediyoruz ama ne mutlu ki hayattayken de anılmış, değeri bilinmiş. Çok güzel bir şey. Herkese nasip olmaz bu. <laughs> Teşekkür ederiz Funda, gerçekten bu ikinci seanstı. Bir yıldır birazcık park etmiştik tiyatro şeyimizi bu pandemi dönemiyle. Ben şu anda tekrar içimde o şeyleri hissediyorum. Alevi hissediyorum. Teşekkürler. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Deniz Hanım, ben artık yavaş yavaş kapanışa geçmek istiyorum. Sizden de alabilir miyim düşüncelerinizi?
Öncelikle bu çabanız için size kutluyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ben burada çok değerli tiyatro seyircileriyle buluştuğumu, entelektüel <laughs> tiyatro seyircileriyle buluştuğumu düşündüm. Küçücük bir not iletmek istiyorum. Yaklaşık bir senedir özdemirnutku.com diye bir web sitesi üzerine çalışıyoruz. Yoğun bir şekilde onun bütün kaynaklarını bulunabileceği, refer edebileceğimiz, hakkında çıkan bütün yazarlar, mezun ettiği, dokunduğu, Feyz alınan bütün Türkiye'ye sanata hizmet veren emekçilerin fotoğraflarının, içeriklerinin olduğu geniş böyle Özdemir Hoca'yı böyle hakkıyla taşıyabileceğinden emin olacağımız bir web sitesi üzerinde çalışıyoruz. Sevgili Nutku ailesiyle birlikte elbette. Umarım kısa zamanda sizinle buluştururuz. Çok teşekkür ediyorum. Ben notları aldım. Bu arada Zuhal Hanım size bir dünyaya bekliyorum. Bilahare sizi arayacağım. Keza Nadire Hanım sizi de biz yapacağız.
<laughs> Ne güzel. Diyorum ya, bir gün <laughs> yolum kesişecek.
Tabii ki. Tabii.
Bunlar belki vesile olacak. Çok teşekkürler.
Evet.
Ben çok teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için.
Evet.
Kapatmadan önce de Övünç Hanım şöyle bir not yazdı. Her şey için, emekleriniz için çok teşekkürler. İyi ki varsınız. Hemen Özdemir Hoca'nın kitabını alıp okuyacağız. Ailemle ışıklar içinde uyusun. Evet, ışıklar içinde uyusun. Eminim zaten bugün bütün toplantılarda bizimle birlikte. Bunu her zaman hissediyorum. Bugün de özel bir gün. Onun burada olduğundan hiç şüphem yok. Çok teşekkür ederim Deniz Hanım katkılarınız için, geldiğiniz için. Bir sonraki toplantıda görüşmek
Ben teşekkür ederim. 27 Mart Dünya Tiyatro Günümüz kutlu olsun.
üzere olsun. Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.